Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a hamdü senalar olsun. Biz sohbetimizi tekrar yapmaya devam edeceğiz. Konumuz yetim ve fakirlerle, yoksullarla ilgili olacaktır. Yani yetim insan ve fakir, yoksul insanlar hakkında olacaktır. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ereytellezî kezzibu biddin. Dini yalanlayanı gördün mü? İşte o insanlar öyle bir şey ki İslam dininin tamamıyla kabul etmediğinden bir kısmı kabul eder, bir kısmı etmez ve tam iman etmemiştir. Tam iman etse İslam'ın bütünüyle kabul eder. Yani dini parçalayamaz. Kendi kafasına göre. فَذَٰلِكَ الَّذ۪ينَ يَدْعُ الْيَتِيمِ. İşte o insanlar ki yetimleri iterler, kovalarlar, barındırmazlar. Onlara hakları, hukukları gözetmezler. Miras hakkı bile vermezler. İşte daha önceden müşrikler de öyle yapardı. Ve kadın hakları ve yetim hakları, miras hakları vermiyorlardı. Mahrum bırakıyorlardı. İşte hala o her dönemden oluyor. وَلَا يَحُدَ لَتَعَمِ الْمِسْكِينَ. Onlar ki miskinleri doyurmaya yanaşmazlar. Ön ayak da olmaz, yardımcı olmazlar. Evet. فَوَيْلُ لِلْمُسَلِّينَ. Bir de namaz kılana yazıklar olsun o namaz kılanlara diyor. Çünkü o şuurda değillerdir. Önemsenmiyor. Okuduğu ayetinden haberi olmuyor. Olsa ikisi de beraber yapar. Hem namazını kılar hem de bu emirlerini uygular. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ sahun. Onlar kıldığı namazından gafildirler. Önemsenmiyorlar. Onu niçin kıldığını bilmiyorlar.
Aslında inanç sağlam olsa böyle olmaz. اَلَّذ۪ينَ hum yurâûne yaptığın, kıldığın namazından da gösteriş var. Gösteriş için kılarlar. Aslında inanmış insanlar gösteriş yapmaz. Çünkü mükafatı Allah verecek. İnsanlar değil. İnsanlara gösteriş yapmayla hiçbirine mükafat alabilir ne de ceza Allah için olacak. Yani bir insanın ne sana ceza verebilir ne mükafat verebilir. Allah ceza verir, mükafat verir. Onun için yapılacak her türlü amel Allah için. Salih amel Allah için. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. İşte her türlü yaşantımız, ölümümüz, çalışmamız, kazanmamız, kızmamız, ölüm, diri hepsi neyse Allah için olacaktır. Yoksa oradan bir şey elde etmezsin, salih amel olmaz. Ve yemne'ûnel ma'un. Onlar ki ufak bir şey bile vermezler. Zekatı bile vermezler. Halbuki Allahu Teala zekatı farz kıldı. Zekatı bile vermezler diyor. İşte o insanlara Allahu Teala kınıyor. Yani hem de namaz kıldığı halde de ne için kıldığını da o farkında olmuyor, o şuurda değiller diyor. Evet. Çünkü Allahu Teala diyor ki yetim malını yaklaşmayın diyor. Ancak iyi niyetle yaklaşabilirsiniz. O iyi niyetle de onun malını koruması için, zayi olmaması için, hedar etmemesi için o çocuk, o insan akıl balık oluncaya kadar ona kendi malın gibi muhafaza edecek. Ondan sonra o insanları teslim edecek. O çocukları akıl balık olduktan sonra teslim edecek. İyi niyetle verdiğin sözünden de yani caymeyecek, sözünü yerine getirecek. Ama ne var ki yetimin ve kadının, kimsesizlerin mirası yiyorlar. Bırak ki onların hakkını savunması. Çok insanlar onların hakkını yiyorlar ve onları yetiyorlar, itiyorlar, onlara hakkı vermiyorlar. Evet. Onun için Allahu Teala bizi öyle insanlardan korusun. Öyle yaşantıda bizi korusun, muhafaza etsin. Bizi iyi insanlardan eylesin. Bizi hak ve hukuku savunan insanlardan eylesin. Yoksa yaptığımız ibadetimiz ne için olduğunu biz farkında olmadan devam ediyoruz. O ibadetimiz aslında en önemli, ibadetin en önemli namazdır. Namazdan da haberimiz olmasa hangi şeyde haberimiz olacak ki? Evet, şu ayette de şöyle devam ediyor. فَأَمَّا الْاِنْسَانُ. Ne zaman ki insanların Allahu Teala deniyor, denediğinden onları bazen zenginlikle deniyor, deniyor, bazen fakirlik. Her ikisi de imtihan ve deneme sonucundan belli olur. Ne zaman ki zenginlikle denediğinden o insanlar فَاَكْرَمُوا وَنَعَمُوا Allahu Teala onları ikramdan bulunuyor. Bol nimet veriyor. Her konusundan bol nimete sahip oluyor. Yani çocuklardan, araziden, güçten, varlıktan her şekilde Allahu Teala donatıyor. Ama Rabbi ekremeni diyor. Ben, benim Rabbim diyor bana ikram etti ama bunun şöyle düşünüyor. Havaya bin şey diyor. Yani kendi kendinden nefsi havasına geliyor ve gururlanıyor. Fakir ve yetimleri artık tepeden bakıyor. Kendini e, büyük birisi sanıyor. Zannediyor ki Allahu Teala bana bu varlık verdi. Ahirette de ben ne yapsam da ben değerli bir insan olurum Allah katından. Öyle bir düşünüyor, öyle bir havasına gidiyor. Aslında dünyanın zenginliği ahiretinden de o Allah katından değerli olduğunu da anlamına gelmez. Fakirlik olduğu zaman da o insan Allah katından değersiz olduğunu anlamına da gelmez. Her ikisi de deneme sonucundan itibaren ya artar ya kaybeder. Genelden bu insan kaybediyor. İşte kendi kendini gururlanıyor ve bencillik başlıyor. Kendini bir şey sanıyor, işte kaybediyor orada.
Ama ne zaman ki Allah o nimeti ondan alıyorsa yine imtihan için fekaddere aleyhi bir rizkın, yani verdiği kısmetin bir şeye kadar daraltınca, bir ölçüye kadar daraltınca bu sefer isyan ediyor. Feyekulu diyor ki Rabbi ehaneni, Rabbim bana ihanet etti. Rabbim beni düşürdü. Rabbim beni zillete düşürdü. Böyle öyleyse de benim Rabbim ahirete de beni böyle yapar diye kendi kendine isyan etmeye başlıyor. Kötü insanlarla bir oluyor. Yani e, her iki şeyde de insandan kaynaklanıyor. İmtihanın kaybetmesinden insan şey oluyor. İnsanın yaşantısına bağlanıyor. Eğer o insan kendini kaybetmezse, isyan etmezse, şükrünü, ibadetini devam ederse elbette ki kazanır. Ona çok kazanır. Ama öyle olmuyor. Çok insanlar bundan dolayı isyan ediyor. Zengin olduğu zaman yüksek şeye giriyor, havasına giriyor ve kendisini beğeniyor. Yetimlere, fakirlere, yoksullara bakmıyor. Allahu Teala işte ondan dolayı düşürüyor. Bu sefer fakirlikle dönüyor. Kella, hayır hayır diyor. Bel, bil, doğrusu diyor, la tukrimunel yetim, siz yetimlere vermiyorsun. Siz onlara barındırmıyorsunuz, onlara yedirmiyorsunuz. Yetimlere bakmıyorlar. Onların biraz mirasların hakları yiyorlar. Ve la tehaduna ala ta'amil miskin. Miskinlerin de doyurmaya ön ayak olmuyorsunuz. Kendisi vermediği gibi yardımcı da olmuyor. Başkasını vermesini de teşvikten de bulunmuyor. Ve te'kulûnel turâse eklâlen lema. Habire miras yiyorsun. Halal haram demeden bu kimin mirası, kimin hakkın var bundan diye sormadan güçlü adam fakirlerin mirası da fakirlere vermiyor, yiyor. İşte bunu da Allahu Teala bizi uyarıyor. Bak böyle yaparsan gün gelecek. Tuhibunel malen hubben. Malı da çok seviyorsunuz. Cem'an toplamayı da çok seviyorsun.
Malı ha bile biriktiriyorsun, ha bile miras yiyorsun, ha bile fakirlere, yetimlere itiyorsun. İşte Allahu Teala diyor ki, kalla hayır hayır öyle olmayın. فَاِذَا دُكَّتِ الْأَرْضُ dekken dekke diyor. Yeryüzünü ne zaman ki çarpıldığı zaman, toz duman olduğunda, dümdüz olduğunda, yer salladığında o zaman onu topladığın mal sana bir fayda vermez. Onun için hazırlıklı ol diyor. Öyle bunların yaptığının sana hesap sorulacak. Bundan dolayı ceza yiyeceğin söylüyor. Ve ca'al ca'a rabbukel vel melaku saffen saffen. Ne zaman ki Allah'ın emri geldiğinden o zaman işte melekler saf saf olur. Ve ce'e yevme idin cehennem. O zaman cehennemi getirmişlerdir. İşte cehennemi gördükten sonra bu insan fark eder, o yanlışlıkları anlar. Yevme idin yetezekkerul insan. O zaman insan bunu düşünür. Ve enne lehu zikra. O zamanki fark etmesi ona bir fayda vermez. Bunu gördükten sonra iş işten geçer. Bunu görmeden önce bunu fark etmesi, yani dünyada verilen nasihat, Kur'an bize bir din nasihat, Kur'an bize nasihat veriyor. Bu nasihatı hiç işitmedi, dinlemedi, bakmadı, kaleye almadı. Bu hesabı hiç düşünmedi arkasından bunlar geleceğini. Onun için o adam kaybetti. Diyor ki o zamanki dünyadaki almadığı nasihatı o zaman anlar, almaya düşünür ama ne fayda? Ve yekulu ya leyteni, ah keşke diyor, kaddemtu li hayati, bu ahiret hayatı için ben kendime bir şey gönderseydim. O zannetti dünya hayatından başka hayat olmadığını düşün. Hayatını düşünmedi ama asıl hayat orası olduğunu o zaman anlıyor. Keşke diyor bu hayat için kendime bir şey gönderseydim. Fakat o zaman yevme izin la yuazzibu azabehu ahad. İşte o zaman Allah'ın azabından başka hiçbir azap bulamaz. Hiç böyle onun gibi azap, şiddetli azap da kimse edemez. Onun vurduğun bağı kimse vuramaz. Onun bağladığın kimse o bağı vuramaz. Hiç kaçacak yer bulamaz. Ama öyle olmamışsa, şöyle iyi insanlardan olmuşsa, şöyle diyor: Ya ayyatuhun nefsul mutmain. Evet. Ya ayyatuhun nef, nefsul mutmain. Ey mutmain olan nefis. Ey iyi insan. Bu nasihattan dünyada alan insan diyor. Gel diyor, irci'i ila rabbiki. Dön diyor, bu yanlışlarından dön diyor. Yetim haklarını ver. Halal haram mirası yeme. Namazı gösteriş için kılma. Allah için kıl. Niçin kıldığını gafil olma. Allah'tan, Allah rızası için yaptığını anla. Hak hukukunu gözet diyor. Dön diyor bu yolda. Yanlış yoldan dön. Dönüş iki çeşit var. Biri inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Bu bir dönüştür. Bunu isterse iyilik yap, isterse şer yap. Yine herkes Allah'a dönecek. Her ölen insan Allah'a dönüyor. Ama dünyadan döner, şerden dönüp de hayra geçerse işte gerçek dönüş bu. Evet, hakikate dönerse, zulümden dönüp hakikate girerse, başka dinlerden dönüp İslam dinine girerse, işte gerçek bu. O zaman iyi insanlardan olursun diyor. O zaman dön, bu yanlışlarından kendini temizliğe çıkar. Allah da seni radiyeten merdiye, Allah razı olun, olmuş kullarından ve o kullar da Allah'tan razı olan insanların arasına girdi. Yani nefsi mutmaine döndüğü zaman bu sefer Allah razı, onlar da Allah'ta razı olan insanların arasına gir diyor.
Fedhuli fi ibadihi, benim iyi kullarım arasına gir diyor. Evet. Vedhuli cenneti, benim cennetime gel diyor. İşte kurtuluş bu. Kendin dönüşü kendi yapacak. Ölmeden önce nasihat alacak. O yaptığını hatalarından vazgeçecek ve Allahu Teala iyi kulların arasına koyacak ve cennetime gel diyecek. Sadakallahul azim. Şüphesiz ki Allah doğruyu söylemiştir. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vanahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala el-Fatiha. Bismillah. Allah'a emanet olun.